Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyorum.
Tarihler 4 Mart 1970 yılını gösteriyordu. Karadeniz'in tek hakimi olan Laz Ziya büyük bir ticaret gemisiyle büyük dalgaların arasında ilerliyordu. Trabzon Sürmeneli olan Ziya Yılmaz, Karadeniz'in tüm gemi ticaretini yönetiyordu. Ancak Laz Ziya, Karadeniz'in fırtınalı denizinde ilerlerken sürpriz bir gelişme yaşandı. O dönemlerde de Laz Ziya'nın en sadık adamı olan Orhan heyecanla koşarak Laz Ziya'nın yanına geldi. Laz Ziya Orhan'a ne olduğunu sordu. Orhan, farklı bir gemi bizi takip etti ve size verilmek üzere bu mektubu bana verdiler abi cevabını verdi. Bu durumdan şüphelenip bizi kim takip edebilir diye sinirlenen Laz Ziya merakla mektubu açtı. Bu mektup Mehmet Karahanlı tarafından gönderilmişti ve mektubun içinde şunlar yazıyordu. Değerli Ziya kardeşim, artık Karadeniz'den okyanuslara açılma vakti geldi. Kıbrıs'ta yapacağımız toplantıda seni de aramızda görmek isterim. Bu mektubu okuyan Laz Ziya, dostu Mehmet Karahanlı tarafından çağrıldığını anladı ve büyük toplantı için hazırlanmaya başladı.
Hepinizi ben bir araya getirdim. Ziya kardeş iyi bir gemiciydi. Ama bütün denizi Karadeniz'di. Okyanusları bilmezdi.
Aynı tarihte yani 4 Mart 1970'te Diyarbakır'da çiftçilik ve tarım işleriyle uğraşan büyük bir isim daha vardı. Bu kişi Hüsrev Bekir'di. Dizide Hüsrev Ağa olarak bildiğimiz Hüsrev Bekir'e de birazdan Mehmet Karahanlı'nın mektubu gelecekti. Ancak kendisinin bundan haberi yoktu. Diyarbakır'da büyük bir aşiretin lideri olan Hüsrev Ağa'nın binlerce adamı vardı ve Hüsrev Bekir Diyarbakır'da büyük tarım faaliyetleri yürütüyordu. Hüsrev Ağa tarladaki çalışanlarını seyrederken aynı mektup kendisine de geldi. Mehmet Karahanlı Hüsrev Ağa'yı da Kıbrıs'taki toplantıya çağırdı. Böylece konseyin en önemli iki ismi olan Ziya Yılmaz ve Hüsrev Bekir kısa bir süre sonra Kıbrıs'ta Mehmet Karahanlı ile buluşacaktı.
Hepinizi ben bir araya getirdim. Hüsrev Ağa, ağaydı. Sözünün hükmü marabalarına geçerdi.
Neden çağrıldıklarını bilmeyen Laz Ziya ve Hüsrev Ağa merakla bu toplantıyı beklemeye başladı. Peki Mehmet Karahanlı bu iki önemli ismi Kıbrıs'ta yapılacak toplantıya neden çağırmıştı? Tarihler 3 Mart 1970 tarihini gösteriyordu. Yani Laz Ziya ve Hüsrev Ağa'ya gelen mektuptan bir gün önceydi. İtalya'nın Roma kentinde büyük bir hazırlık vardı. Peki bu hazırlık kimin içindi? Bu hazırlık Mehmet Karahanlı içindi ve Mehmet Karahanlı Kıbrıs'tan Roma'ya çağrılmıştı. O dönemlerde Aslan Akbey ve Mehmet Karahanlı Kıbrıs'ta devlet adına görev yapıyordu ve iki önemli isim de Türkiye'nin isteklerini yerine getirmek için Kıbrıs'ta devlet adına hizmet ediyorlardı. Ancak Mehmet Karahanlı'nın Aslan Akbey'den bir farkı vardı. Peki bu fark neydi? Mehmet Karahanlı bazı gizli güçler adına hizmet ediyordu. Ancak devletin bundan haberi yoktu. Karahanlı o yıllarda tapınakçılara hizmet ederek Orta Doğu'nun birçok bölgesinde hizmetlerde bulundu. Bu hizmetlerini başarıyla tamamlayan Karahanlı böylece 3 Mart 1970'te az önce de ifade ettiğimiz gibi İtalya'ya çağrıldı. Kıbrıs'tan İtalya'nın Roma kentine doğru ilerleyen Karahanlı neden çağrıldığını bilmiyordu. Ancak Roma'ya ulaştığında tapınakçıların ona büyük bir görev daha verdiğini anladı. Orta Doğu'da verilen görevleri başarılı bir şekilde yürüten Mehmet Karahanlı, tapınakçılar tarafından Orta Doğu'nun yeni baronu seçilmişti. İşte bu gelişmenin 3 Mart 1970'te yaşanmasının ardından Laz Ziya ve Hüsrev Ağa Kıbrıs'a bundan dolayı çağrılmıştı. Mehmet Karahanlı Roma'da baron seçilmesinin ardından çok sevinmiş ve artık yeni gücün kendisi olduğunu anlamıştı ve iki büyük dostu ile buluşmak için Roma'dan tekrar Kıbrıs'a doğru harekete geçti. Karahanlı'nın baron olmasına sevinen sürpriz kişilerden biri de Kılıç'tı. Kılıç, Karahanlı tarafından çocukluk yıllarından itibaren yetiştirilmişti ve Karahanlı'ya çok sadık biriydi. Gerçek adı ise Ali'ydi. Ancak Irak'ta yapılan bir saldırıda Karahanlı'yı korumak için kendisini öne attığı bir anda yüzüne bir bıçak darbesi aldı ve bu olaydan sonra yüzündeki bu çizikten dolayı Kılıç lakabını aldı.
Yanındaki Kılıç büyük bir kabadayı olurdu. Ama cezaevinde çürürdü.
Mehmet Karahanlı Roma'dan Kıbrıs'a döndüğünde Ziya ve Hüsrev'e videomuzun başında anlattığımız mektupları gönderdi. Böylece artık büyük toplantı için bir engel kalmamıştı. Bu toplantı çok önemli bir toplantıydı. Çünkü Mehmet Karahanlı konsey üyelerini ilk defa bu görüşmede toplayacaktı. O dönemlerde ilk olarak Laz Ziya ve Hüsrev Ağa çağrılmıştı. Çünkü bu iki isim de kendi bölgesinde çok güçlüydü. Laz Ziya Karadeniz'e ve gemilere hakimdi. Hüsrev Ağa ise büyük tarımsal faaliyetler yürütüyordu. Ayrıca Laz Ziya ve Hüsrev Ağa birbirini ticaret yoluyla tanıyan iki önemli dosttu ve merakla beklenen toplantı için Laz Ziya ve Hüsrev Ağa Kıbrıs'a geldiler. Toplantı salonuna girerken Kılıç, Hüsrev Ağa'nın üstünü aradı ve temiz bir şekilde içeriye soktu. Ancak Laz Ziya'yı aramak hiç de kolay olmadı. Laz Ziya Kılıç'a karşı çıkarak bana güvenmiyor musunuz dedi ve bu efsane diyalog yaşandı.
Siz Laz Ziya'sınız. Size yakışanı yapın.
Siz kimsiniz Kılıç? Yakışanı yaptınız mı?
Daha sonra içeri giren Ziya ve Hüsrev dostları Mehmet Karahanlı'yı baron koltuğunda gördü. Geçmişte görüşmeler karşılıklı masada oturarak yapılıyordu. Ancak bu kez Mehmet Karahanlı baron koltuğunda oturup kardeşlerini bekliyordu. Bu olayı gören Ziya ve Hüsrev bir şeylerin olduğunu anlamıştı. Bu toplantıda Mehmet Karahanlı kendisinin artık tek güç olduğunu açıkladı ve dostları olan Ziya ve Hüsrev'e büyük tekliflerde bulundu. Laz Ziya'ya artık Karadeniz'in değil tüm okyanusların hakimi olacaksın dedi ve yaptığın gemi ticaretlerinden çok daha fazlasını kazanacaksın diyerek büyük paralar teklif etti. Laz Ziya ne işler yapacağını Karahanlı'ya sorduğunda ise Karahanlı şu cevabı verdi. Orta Doğu'daki silah ticaretinden sen sorumlu olacaksın ve gemilerin silah taşıyarak büyük paralar kazanacak. Zaten Karadeniz'de güçlü bir konumda olan Laz Ziya daha çok güçlenmek için bu teklifi kabul etti. Hüsrev Ağa'ya ise eroin üretimi ve satışı teklifi yapıldı. Bu durum karşısında şok olan Hüsrev Ağa, ben kendi halkıma uyuşturucu satmam ifadesini kullandı. Ancak Mehmet Karahanlı uyuşturucuyu farklı ülkelere satacağız deyince o da bu teklifi kabul etti. Böylece Mehmet Karahanlı konseyin ilk üyelerini toplamıştı. Karahanlı daha sonra Hüsrev ve Laz Ziya'ya artık Kıbrıs'tan İstanbul'a geçeceğiz. Bu yüzden hazırlıklarınızı yapıp İstanbul'a gelin dedi. Hüsrev ve Laz Ziya memleketlerine giderek adamlarını ve eşyalarını toplamaya başladı. Bu gelişmenin ardından İstanbul'a gitmek için Kıbrıs'tan yola çıkan Mehmet Karahanlı çok önemli bir hamle yaptı. Lübnan'da bir Türk askeri kampı bulunuyordu ve Karahanlı İstanbul'a giderken gizli istihbarat birimi olan Mossad'a bu bilgiyi verdi. Mossad bu bilgiyi Karahanlı'dan öğrendikten sonra Lübnan'daki Türk askeri kampını bombaladı. Bu gelişmenin ardından büyük bir hareketlilik yaşandı. Mehmet Karahanlı İstanbul'a doğru yola çıkmıştı. Ancak Aslan Akbey hala Kıbrıs'ta bulunuyordu ve Kıbrıs'ta bulunan Aslan Akbey'e o sırada bir telefon geldi. Bu telefon görüşmesinde Aslan Akbey'e Lübnan'daki Türk askeri kampının bombalandığı söylendi. Aslan Akbey bu haberi aldıktan sonra şok bir şekilde yere yığıldı. Çünkü Aslan Akbey'in kardeşi Lübnan'daki Türk askeri kampında bulunuyordu. Ve Aslan Akbey'in kardeşi Lübnan Türk askeri kampında şehit olmuştu. Bu gelişmenin ardından Aslan Akbey büyük intikam için hazırlanacaktı ve kardeşinin nasıl öldürüldüğünün peşine düşecekti.